Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Rito sen ne yaptın diyoruz ve gerçekten arkadaşlar bu oldu. Fizz'e buff geldi. Bunu zaten topluluk kısmında belirttim. Büyük bir %88 gibi bir çoğunlukla videosunu acilen çekmem gerektiğini söyledi. Ve cumartesi günüki videomuzu Fizz'e ayırdım dostlar. W'su ve Q'suna yüksek miktarda buff gelmiş. Zaten biliyorsunuz Fizz benim imza şampiyonumdur arkadaşlar. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. 6 ay boyunca sunucuda birinciydim. Fizz'de zaten direkt olarak bırakmadım. Aynı zamanda resmi turnuvaların tamamında da Fizz'i bana karşı banlıyorlardı arkadaşlar. Jungle'da oynuyordum aynı zamanda. Dediğim gibi hiç kimse oynamazken ben bunu en üst düzeyde oynuyordum ve üzerine 4 tane nerf yedi arkadaşlar. Riot'ta Bambi oyunu bıraktı, bir buff getirelim herhalde dediler. Hemen Rito'ya cevap olarak bu videoyu çekiyoruz dostlar. Bakalım ne yapabileceğiz Fizz'le, ben de merak içindeyim. İlk maçıma girdim şu an. İlk maçımdan ama çalıştıracağımı düşünüyorum arkadaşlar şampiyonu. Bu arada gerçekten yorumlar ve like kısmında da güzel bir destek var arkadaşlar. Bunun devamı için teşekkür ederim sizlere. Sonraki videomuzda çarşamba, cumartesi 17.00'da eksiksiz şekilde videolar yüklenecektir kanala. Bunu da duyurusunu yaptım. Ekstra bir beklenti veya işte ne zaman atıyorsun vesaire olmasın diye videoda da duyuralım. Her hafta 17.00'da arkadaşlar çarşamba ve cumartesi günleri 2 adet olmak üzere. Stoklarımız 2 ile sınırlıdır. Daha fazlası gelmiyor. Abi Fiddle ne yapıyor botta? Fiddle geldi, W falan attı ama bizim botu güzelce bir dövdüler. Pathing olarak başlangıç olarak ben Fizz'le zaten sabit bir pathing'im vardır. Blue side'dan başladığınız zaman jungle'ı yine dönüyor. Yani denedim, dönüyor ama bayağı bir canı azalıyor dostlar. O yüzden ben buradan başlayıp full clear atıp 5 level olduktan sonrasında oynamayı daha çok beğeniyorum. Fizz'i hangi şampiyon tarzına benzetiyorsun jungle'da dersen arkadaşlar, buna cevabım da Rengar'dır. Rengar ne yapıyor? İşte sürekli full clear atıyor jungle camplerine. Ultisi geldikçe arkadaşlar bir yerlere gank bakıyor. Fizz'de de yapmanız gereken durum aynen bu şekilde olacaktır. Evet, ilk kanı verdik midden. Kötü oldu. Irelia Heim'i kesemiyor mu acaba? All-in'de kesmesi lazım ama tabii ki de dürtme açısından baktığımızda Heim bayağı yüksek miktarda dürtebiliyor. Botumuzda da Nautilus vs Leona güzel. İkisi de çok güzel supportlar. İşte Yuumi Lulu yerine vesaire bu tarz supportlar her zaman bizim için önceliklidir dostlar. Fizz'le de alakalı böyle bildiklerimi göstereceğim arkadaşlar size maçta. Öncelikle merak ettiğiniz varsa E'ye fullüyorsunuz. Hasarı atan ana skill'lerimizden birisi o. Jungle dönerken de W zaten. W olaylarını biliyorsunuz zaten. Son vuruş attığınızda bir şeye W ile birlikte W'nin bekleme süresi sıfırlanıyor vesaire. Bu şekilde şeyleri var arkadaşlar Fizz'in. Mekanik kısmında da Zhonya ile kullanıyorlar Fizz'i. Ama ben roket kemerle kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü roket kemerle birlikte E ve flash'ı birleştirebiliyorsunuz üçünü ve gerçekten inanılmaz mesafe kat ediyorsunuz. Evet, Heim'e şöyle bakalım. Evet, Irelia'dan biraz geç bir move geldi.
Aşağıda MF var. Oraya yetişebilir miyiz? MF'i alırsak önümüze bir kill düşmüş olursa çok tatlı olur ya. Evet, aldık gibi. Kaçabilecek pek bir yeri kalmadı. E'miz de var zaten. Şöyle atlayacağım. Exhaust artı flash da attı. Çok güzel. Smite'la aldık kill'i arkadaşlar. Son anda dedim kill gidiyordu. Smite'ı bastık. Kill'le başlangıç bizim için çok değerli. Item build konusunda da çok değerli şeyler göstereceğim bu arada. Fizz'de de hani biraz daha özgün bir build'im var benim. Diğer insanların kastığı şekilde değil. Şu anda hazır değil. Otomatik bir şey var. Maçta kasarken göstereceğim arkadaşlar build konusunda da. Ama gerçekten Fizz şöyle bir char, pek fazla counter'ı da yok arkadaşlar. Ya her şeyi de counter'lıyor. Counter'ları nedir derseniz işte touch falan alıyorlar. Skill'inizi atamıyorsunuz. Şöyle bu ulti. Abi Irelia mı ürküttü, ben mi erken çıktım ya? Çok kötü. İlk ultimiz rezalet bir şekilde gitti dostlar. Ama bunu telafi edeceğim. Heim'e sinir oldum şu anda. Fiddle ne yapıyor? Evet. Aşağıdan da MF geliyor. Bunu alacağım. Güzel. Evet, flash'ı atmak zorunda kaldım. Flash'ı atmasam gördüğünüz gibi Nautilus bizi kesmişti arkadaşlar. Direkt tutuyordu. Yani Scuttle için flash'ımızdan olduk ama neyse. Mid'e biraz kötü bir başlangıç yaptık diyebiliriz. Ama toplarız. Sorun yok dostlar. Farmımıza devam edelim. Early game'de çok güçlü değil zaten Fizz. Yine güçlü ama. Yine güçlü. Birazcık sadece sabırla oynamanız gerekiyor. Evet, aşağıda çok güzel iki tane free kill gördüm. Direkt MF'e atlayacağım. Fiddle ulti attı. Hemen kaçacağız. Çok güzel, bunu kestik. Fiddle ne yapıyor? Fiddle ne yapıyor? Abi double kill'imizi aldık. Güzel gördük botu. Hemen değerlendirdik. 3'e 0 bir kill takası oldu. Yani kill takası da olmadı. İkisini de biz aldık. 3-0 başlamış olduk maça. Şimdi bastıracağız abi. Ultimiz geldi. Ultiyle bir Heim'e bakmak istiyorum. Ya normalde mid'e atacağınız gank bu şekilde atılır. Az önce Heim birazcık şans mı diyeyim, güzel bir şekilde ürküttük mü diyeyim adamı. Çıkmayı başardı. Yani ultimizi tutturamadık. Tam da olduğu yere atmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım bu sefer porte kilitleme kullanacağım. Şöyle kilitledim. Evet, tuttu. Flash kurtaracağını zannetmiyorum. Evet, flash da kurtaramayacaktır tabii ki de. Abi bu şekilde koridor ganklerinde portre kilitleyerek ultiye otomatik tıklayabilirsiniz. Daha garanti bir şekilde tutar. Hem de çok fazla üzülmezsiniz. Tabii ki de portre kilitlemeyi her anda önermiyorum. Ama rakip yakınınızda olur. Bu şekilde koridor gank'i olur. Bunlar da direkt portre kilitleyip atarsanız sizin için çok daha sağlıklı olur. Bu arada liçimiz bitti. Hızlıca alameti alacağım. Alamet E timingini tutturamadık. Alametten bize sağlayacağı gold ile arkadaşlar Rabadon'u bitirdiğimizde ise şov yapacağız abi. Çünkü gerçekten şöyle bir item, iki item, üç item sonra Fizz şov yapmaya başlıyor zaten. Göreceğiz bunu.
Bakalım buff'lı haliyle bir de. Ben her türlü çalıştırıyorum Fizz'i biliyorsunuz. Önceki sezonda da maçlarımız olmuştu. Ama bir de buff'lı haliyle bakalım ne kadar çalıştırabileceğiz. Bunu da görelim. Evet, Heim çıktı. Mid'i tutacağız. Bu ne ya? Altın topla falan diyor. Abi 2 altın, 2 altın, 10 altın yaptı. Ben zaten oraya yürüdüğüm saniyeden önce geliyor zaten <laughs> bana o kadar altın. Garipmiş. Evet, oradalar. Şöyle mid'i açmamız gerekiyor arkadaşlar bizim. Alamet elimizde. Aslında burada çok güzel bir fight pozisyonu gördüm. Heim'i tutabilir miyiz? Heim. Çok güzel yürüyüş yoluna tutturduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir itemimiz olmasına rağmen adama direkt olarak tek attık. Ve buradan mid kuleyi de isteyeceğiz. Evet. Aşağıda da fight dönüyor. Fight'a da gidelim bir yandan. Şu MF'e bir E-flash patlatabiliriz kaçış durumuna göre. Animasyon iptalini de göstereyim. Aynen bu şekilde arkadaşlar, animasyon iptalini gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel. Bir iki kill daha buradan almış olduk. Mid'den de kule düşecektir alamette. Aynı zamanda buranın da barikatlarını kazıyacağız arkadaşlar. Çok güzel. 2 adet aldık. Daha fazla şımarmayacağız burada tabii ki. Fiddle gelebilir, ulti bakabilir, o olabilir, bu olabilir. 6-0 gidiyoruz. Normalde Rabadon alıyorum 2'den ama arkadaşlar Gold'um 2900'e yettiği için ebedi küre alacağım. Sonrasında Rabadon tamamlayacağım. Bilginiz olsun. Normalde 2'den Rabadon alıyorum. Ebedi küre almıyorum. Ama bu şekilde bir pozisyonla karşılaşırsanız da almaktan çekinmeyin ebedi küreyi. Benzer işlevi görür. Zaten Rabadon'u 3'ten almak daha iyi ama direkt tek rakibe tek atmak üzerinden oynadığım için o şekilde tercih ediyorum ben. Şöyle bir arkaya doğru ulti bakacağım. Evet, Fiddle çok güzel gözüküyor. Evet, Fiddle'ı tutturduk. Evet, Fiddle flash atmasına rağmen direkt olarak öldü. Arkaya gitmeyeceğim. Bunu alacağım. Evet, kill'i alamadık. Seti alırız. Set yapabilecek hiçbir şey yok. Güzel. Blue'yu neden çaldın Aatrox ya? Anlatsana bana. Neyse. Sorun değil arkadaşlar. Gayet güçlü gördüğünüz gibi. Abi bakalım ya, ben biraz daha böyle çarı güçlendirip iyice tek atmalara başlamak istiyorum. Şu an bu düzeyi kesmiyor beni açıkçası. Evet, roket kemerimizi de alalım. Flash'ımız yokken işte bu şekilde değerlendireceğiz. Şu yeni eks geçitler de biraz yani bir orada çıkıyor bir burada çıkıyor. Tam çözemedim mevzuyu da. Yani güzel, oyunu biraz daha canlandırıyor. En azından T-Rex'in kalkması güzel oldu arkadaşlar, öyle düşünün. Normal Nash geldi. Yeni Nash'te de öyle altın renginde oluyor. Minyonlar ölmüyor abi. Çok güçlüymüş <laughs> yeni minyonlarda. Evet, Fiddle Fiddle. Şöyle.
Evet, E timingini bak bayağıdır oynamadığımı hissettim yani. E timingini falan da tutturamıyoruz. Neyse bir sonrakine tuttururuz. Evet, MF geliyor aşağıdan. Gelecek mi buraya? MF'i bekliyorum. Evet, flash attı. Çok da zorlamayacağım. Şöyle Heim'i görür müyüz? Heim. Evet, taret attı. Ah be. Yukarıya doğru çıkar diye bir denemede bulundum ama. Ama yine de keseceğim ben seni. Çok güzel. Kesmeyi başardık. Ama ulti tahminini anladınız değil mi dostlar? Oradan koridora hemen geri döner diye tahmin ettim. Tabii ki de evet, Fiddle da geldi. Fiddle'ın da geleceği çok belliydi. Fiddle'da şöyle bir dönüp keselim. Evet, kesemedik. Şöyle bir tane daha. Evet, flash atmaya gerek bile yok. Sett sadece üzerimize koşuyor bizim. Hatta Sett üzerimize gelirken burada campleri almaya bile devam edebiliriz. Aa, Sett geldi, Sett geldi. Çok güzel. Direkt olarak evimize attık. Şöyle biraz daha oynayacağız rakiplerle. Nautilus da geldi. Evet, Nautilus flash attı direkt olarak. Altta Erik de yok. Oynarız buraya. Nautilus'a ulti tutturacağım. Çok güzel abi. Tam olarak yapmak istediğimiz şey buydu. Şu sette de oynayalım. Seti de keseceğim. Çok iyi abi. Ufak ayak oyunlarıyla ölmeden hepsini kesebildik abi. Birazcık burada da olayı Fizz mekaniklerimin ölmediğini göstermeye çalıştım. Umarım doğru şekilde gösterebilmişimdir. Buradan da arkadaşlar dediğim gibi bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra dördüncü tam olarak taç alacağım. Şu an biraz daha böyle oturdu çar ya. Ya oyunda bir de dengeleme değişikliği geldi ya. Tüm şampiyonların canı arttı falan filan. Yani direkt tek yemiyor eskisi gibi normalde. Fizz tek atıyor, orası ayrı da. Biraz şey olacak. Mekaniklerinizi konuşturabileceğiniz bir sezon olacak. O güzel yani. Evet, buraya oynarız. Buraya oynarız. Şöyle Fiddle'a. Çok güzel. Roket kemer patlattım. Ama kötü kaldık. Kötü kaldık. Çok güzel. Leona bizi kurtardı mı? Gelirlerse, zorlarlarsa devam edeceğim. Ama çok da niyetim yok. Ölmek istemiyorum. Şöyle Fiddle'a. Abi çok güzel be. Fiddle dedim ya. Heyim bu arada. <laughs> Gerçekten insafsız bir Fizz oynuyoruz dostlar. Abi Riot ne yaptın diyoruz ya. Riot'un yaptığı en büyük hata Fizz'e buff atmak. Ya bu tarz zaten bozuk şampiyon bunlar. Yani buff atılmasına pek de bir mana görmüyorum. Mutsuz musun? Değilim. Son itemden de koruyucu melek alacağım bu arada, bilginiz olsun. Çünkü hasara ihtiyacımız yok zaten. Bu kraliçe tacından skill engelleme kalkanı var üzerimizde gördüğünüz gibi. Bir de koruyucu aldığımızda istediğimiz gibi girip çıkabileceğiz. Şu Fiddle'a bakarız. Ulti kullanmak istemiyorum. Evet, bu sefer E timingini hazırlayacağım. Aynen bu şekilde.
Yani Zhonya vesaire bayağı unutmuşuz arkadaşlar. Bazı şeyleri zor topluyoruz. Sıkıntı yok ama halledeceğiz. Evet Heim. Abi Heim'in de kaderi çok farklı olmayacak. Artık bu şekilde map'te boss olarak gezeceğiz arkadaşlar. Neyse sorun yok. Hemen arkadaşlar biraz daha böyle gücümüzü konuşturmaya gidelim. Bir de roket kemer E flash animasyon iptalini gösteremedim sizlere maçta. Flash'ım ve roket kemerim eş zamanlı geldiğinde onu da denemeye çalışacağım inşallah. Evet orada Fiddle ultisini bekliyorum. Fiddle gelecek çünkü oraya. Fiddle geldikten sonra girmemiz gerekiyor. Evet Fiddle geldi. Evet tam olarak dediğimi yaptı. Direkt olarak Fiddle'a bakmamız gerekiyor burada. Evet birincisini aldık. Nautilus'a bakacağız. Evet güzel. Çok güzel. Seti de keselim. Bu arada Penta'ya gidebiliriz dostlar. 2 kişi kaldı. Hadi takım buraya E-flash yapacağım. Çok güzel. Quadramızı aldık. MF MF MF. 2 saniye. Çok güzel arkadaşlar. İlk maçtan pentamızı atıyoruz. Yani Fizz'in bufflanmaması gerektiğini gösteriyoruz. Bundan da hiç pişman olmadığımızı gösteriyoruz. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakip takımın verecek cevabı kalmıyor. Ezreal'da Bambi yazıyor. Maçtan önce bir sohbetimiz olmuştu. Sen fake'sindir deme dedi. Ben de fake'im yazdım. Sonra dedi yok yok değilsindir dedi. Fizz'in 7. seviye dedi. Bilemeyiz falan yazdım. Öyle bir sohbetimiz olmuştu. Şimdi Penta'yı atınca benim olduğumu anladı arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Full buildiz arkadaşlar. Dakika 13'te full buildiz. Üzerine bir de 2K gold'umuz var. Evet burada biraz daha böyle şımaralım. Yani biraz daha böyle limit test yapalım arkadaşlar. Evet Heim geri çıkacaktır. Çünkü çok tek yedi side üzerinden bizden. Gelirse keseriz. Evet Fiddle'ı gördüm. Bekliyorum buraya biri gelmesi lazım yani. Bu site'da blue duruyor gözüküyor adamlarda normalde. Çaldığımız için gelen yok mu abi? Ya şu an çok boşuna oyalanıyor gibi hissediyorum kendimi. Bari camp falan alayım, ihtiyacım da yok ama. Fiddle. Fiddle. Çok güzel. Fiddle almayı başardık. Abi çok kötü kapanlar. Şöyle ultiyle çıkmaya çalışacağım. Abi çok güzel hasarımızı attık ve kalkana gitti. Abi Heim yaklaşıp skill atsaydı bizi belki durdurabilirdi. Bizim takım Nash alırken ben ise rakip oyuncuları kesip çıkmayı başardık. Çok güzel oldu. Mini ayak oyunları arkadaşlar bunlar. Şimdi ise bu Nash kulesi yani inhibitor kule... <laughs> Oho, beni gördüğü an flash'a tıklıyor adamlar ya. Abi adamlar da Fizz travması yaşattık ilk günden. Bu sezon Fizz'imizden çekecekleri var arkadaşlar. Şöyle bir ulti pozisyonu görürsem onu atabiliriz.
Evet şöyle. Heim'e baktım. Çok güzel. Heim'i tuttuk. Çok güzel be. Direkt olarak Heim'i yakaladık. Fiddle gelecek. Fiddle'dan kaçmak için bekliyorum geride. Evet. Zhonya bastı. Flash'ı yoksa öldü. Evet bu da öldü. MF de ölecek. Şu an Nautilus'u da kesebilirim arkadaşlar. 10 saniyesi var ultimin. Ultimi bekleyeceğim. Evet burada ileriye gitmiyorum. Ultimi bekleyeceğim. Şöyle Nautilus. Evet Nautilus'a ulti bakacağım arkadaşlar. Evet. Evet setten atlarız biz de Fizz'e. Çok güzel. Çok güzel be. Direkt olarak atlamayı başardık. Bunu da keseriz. Abi bir de koruyucumuzu bile vermedik şu sahnede arkadaşlar. İnanılmaz bir şey ya. Heim canlı. Heim'in lüdenine mudenine patlayıp. Abi FPS drop'a bakar mısın? Saçma saçma. Yani bu arada optimizasyon sorununun yani Apple ürünlerinden kaynaklı olduğunu gördüm. Topluluk kısmında paylaştım bunu. Yeni yamadan sonra ısınma ve FPS sorunu sadece iOS cihazlarda meydana gelmiş arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki Android'de bir sorun yok. Android oynayan arkadaşlar nasılsa öyle devam ediyor ama Apple ile alakalı bir optimizasyon sorunu kesinlikle söz konusu dostlar. Umarım yakın zamanda giderirler. Çünkü hani kış mevsiminde bile telefon bu kadar ısınıp ekran kararıp FPS drop giriyorsa yazın sıkıntımız var abi bizim. Şu MF'i alalım buradan. Heyecana gerek yok. Evet çok şey olmadı yani zor olmadı şunu <laughs> yapmak. Artık gücümüzü kullanma aşamasındayız tabii ki. Şöyle bir ulti bakacağım. Evet sete tuttu ama set ölmez ki ya. Abi set ölmüyor baksanıza. Adamın ismi de Holy Set. Neyse Nautilus düştü. Oo Fiddle ne yaptın? Bu arada aim'i tutturamadım. Çok kötü oynadım orada aslında. Neyse Leona bitirdi ama ben kötü oynadım dostlar söyleyeyim. Şu Heim'e. Çok güzel. Abi set bizi base'e attığı için koruyucuyu da gitti ya. Normal bir yerde ölsek çıkardık. Ama base'e düştüğünüz zaman çalışmıyor arkadaşlar koruyucu melek. Bilginiz olsun. Evet daha fazla maçı uzatmamaya çalışacağım. Hadi. Ah be tam geldiğimizde adam yukarı tarafa çıktı. Yani Nash mi alacaklar ne yapacaklar bilmiyorum. Alabileceklerini düşünmüyorum. Gelen olmaz mı şöyle?
Kadim ejderhaya
Kadime doğru. Evet gözüktük yakalandık. Ya setin üzerine gitmeyeceğim çünkü arkadaşlar kesemediğimiz tek set var karşıda. Çünkü bayağı bir MR'ı var. Ya tanka da yine vuruyoruz aslında. Adama yarı can, çeyrek canına falan düşürüyoruz ama tek atmak abi. Fizz oynuyorsan tek atacaksın yani.
Kadim ejderhayı katletti.
Bu roket kemer E flash kombosunu bir yapmayı deneyeceğim bakalım. Evet ultimiz iğrenç gitti arkadaşlar. Boşluğa attık. Şöyle şuna tek atalım. Çok güzel.
Heim'e deneyebiliriz arkadaşlar. Dediğim komboyu. Set ölmez çünkü. Evet, Heim'i görüyorsunuz arkadaşlar. Deneyeceğim şimdi. Evet, roket kemer E flash kombosunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde atılıyor. Ve inanılmaz mesafe kapattık abi. Nereden nereye gittik? Çok güçlü gerçekten Fizz abi. Fizz olmuş arkadaşlar. 35 KDA ile maçı kapatmayı başaracağız. Şöyle minyonlarımızı da alalım son kez. Çok güzel de bir gold'la kapatacağız maç sonucunu. Mükemmel maçtı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bu sezon belki Fizz sunucu biri alırız. Tekrardan neden olmasın. Evet. S notumuzu da aldık arkadaşlar. Evet, MVP de beklediğimiz gibi oldu. Pek <laughs> şaşırtıcı olmadı. Bayağı 11 adette damgamız var arkadaşlar. 27K gold ile kapattık. 75K'da hasar vurmuşuz dostlar. Rünler de bu şekilde.